Efsun.
Binnur. Figen Hanım'a merhem yapmak için malzeme almaya gittim.
Büyük kaos var kızım.
Ne oldu yine?
Bütün hastaları bugüne yadım sen istedin diye. Ücretsiz hastalara kimse bakmak istemiyor. Yani sen de hepsini bitiremezsin bir günde.
Gerekirse sabaha kadar bakar, bitiririm ben. Sen merak etme.
Tamam.
Şunları yukarı bırakıp hemen geliyorum. Kimse ilgilenmezse ilgilenmesin. O ücretsiz hastalara bakılacak. Bu kadar.
Hazır mısın? Tata. Erik sabahtan beri senin hastalara bakıyor. Senin için.
Çok tatlı ya.
Bu ne demek biliyor musun? Efsun gitme demek, kal demek, sevdanın bir önemi yok. Sensin önemli olan demek. Adam kendi dilinde sen diyor. Sen diyor.
Yo, bana dümdüz hasta bakıyormuş gibi geldi. Benimle bir ilgisi yokmuş gibi. Ha? Senin hayal gücünün ürünü olmasın. Gülümsüyor bana, ne yapayım? <laughs>
Ağız kaslarını kontrol et. Daha az gülümse. Daha az diş göster. Şunu yap. Böyle.
Ay tamam. Binnur, belki de bunları Sevda için yapıyor.
Hı.
Kadın engel tanımayan doktorlardan. İşi gücü hayır bunun. Bu da bak ben de hayır yapıyorum falan ayağı mı yapıyor acaba? Onun için mi yapıyor? Bilmiyorum.
Günaydın.
Günaydın hocam. <clears throat> Müsaadenizle.
Günaydın.
Bugün senin hastalarından birini ameliyat edeceğim.
Teşekkür ederim. Çok uğraşıyorsun.
Ama ameliyata senin de girmeni istiyorum çünkü hala başım dönüyor.
Bu numaralar sana yakışmıyor Emir Bey.
Numara mı? Daha dün Taner abiden rica ettim. Ameliyat esnasında yine başım döndü, ona bıraktım. Bugün de senin hastan için senden rica ediyorum. Bence beni kırmazsın.
Sen beni cerrah yapmaya çalışıyorsun.
Efsun, sen zaten cerrahsın. Hem belki bu son ameliyatımız olur. Nereden biliyorsun? Kabul et. Kabul et. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et.
Birlikte girelim.
Hı. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Tamam, girelim birlikte. Sen yeter ki iste.
Niye sen böyle gülüyorsun? Ha? Niye sırıtıyorsun şimdi?
Sevdanın varlığı seni harekete geçirdi. Kur moduna girdin. Engelleyemiyorsun. Erik de sana yanık. Alev alacak buralar. Alev, alev.
Binnur, Binnur sen gerçekten laftan anlamıyorsun. Ya senin potansiyelin sıfır. Kendi hayal aleminde yaşa sen. Sus, bir şey söyleme bana, dinlemiyorum artık seni.
Figen Hanım, günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Figen Hanım, hastalığınızın sebebini bulduk. Apokrin kromhidrozis deniyor buna. Yani bu hastaların teri renkli oluyor. Kırmızı, sarı, mavi duruma göre değişiyor. Yani bizim morluk sandığımız şeyler aslında fabrikadaki bakırlardan kaynaklı cilt duyarlılığı. O yüzden size kapsaisin bulunan bir merhem hazırladım.
Nedir o?
Bu acı biberi acı yapan madde. Cilt hastalıklarına çok etkilidir.
Günaydın.
Günaydın Sevda.
Günaydın.
Bugün de geleceğini bilmiyordum.
Ben geleyim bir Figen Hanım'ı göreyim dedim. Nasılsınız Figen Hanım? Geçmiş olsun. Gerçekten iyi ki bulduk hastalığınızı. Yoksa uyuyamayacaktım geceleri. Yalnız şimdi siz hemen bırakıyorsunuz o fabrikadaki işi. Kendinize başka iş buluyorsunuz. Bu bir.
Yapacak bir şey yok. Zaten çok yorulmuştum. Bana da iyi gelecek.
Yani bana sorarsanız siz bir de bir dava açın o fabrikaya. Konumuza pek ilgisi yok ama iyi tazminat alırsınız.
Figen Hanım, şimdi terlemenizi engellemek için size botoks yapacaklar. Buyurun arkadaşlar, sizi ileride bekliyor.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Görüşürüz.
Geçmiş olsun. Dün gece o atölyeden çok etkilendim gerçekten. Çok ihtiyacım varmış. Çok sağ ol Sevda.
Rica ederim Efsun, ne demek. Benim böyle bir de bir orman terapim var. Gidiyorum, tek başıma kamp yapıyorum. Yıldızlar, çay, nehrin sesi falan müthiş oluyor. İstersen beraber yaparız bir gün.
Sen kendi gibi tatlı, çok doğal bir insansın. Emir seni niye sevmiş? Niye evlenmek için seni seçmiş o kadar iyi anlıyorum ki.
Asıl benden bahsettiyse sana çok değer veriyordur Emir. Yani dün bütün gün beni tehdit etti çünkü kimseye söyleme sakın diye.
Özeli olduğu için. Özeli çok önemli onun için.
Evet, bilmez miyim ben Emir'i? Ama işte hayat insanı değiştiriyor biraz. Biz üniversitedeyken Emir çok serseriydi. Böyle beraberken sürekli gülerdik, ağzımız hiç kapanmazdı. Ama şimdi buz gibi. Gerçi ben biliyorum. Emir sevdiklerine dayanamaz. Sonunda bir yerde yumuşar. Ben de o günü bekliyorum.
Hocam, Emir Hoca sizi ameliyata bekliyor.
Geliyorum hemen. Figen Hanım'la sen ilgilenir misin?
Seve seve. Bir bakayım.
Kadın niye gelmiş yine?
Kendini sevdirmeye gelmiş Binnur. Kendini sevdirmeye.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Emir.
Öğle yemeğine ne dersin? İkimiz baş başa. Kebap yok. Boğaz'da belki şık bir restoran. Balık mesela.
Olur. Güzel olur.
Güzel olur. Birlikte ilk ameliyatımıza hazır mısınız Armağan Hanım?
Hazırım Emir Bey.
Korkmuyorsun değil mi?
Sen yanımdasın ya. Korkmuyorum.
O zaman başlayalım. Hadi başlayalım.
Hazırsak.
Sahne sizin doktor hanım. Seni bir daha görmek istemediğimi kaç kere söylemem lazım? Ne işin var burada? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Emir, dün Efsun'la beraber baktığım bir hastayı kontrole geldim.
Ne kontrolü ya? Bizim bu klinikte sana ihtiyacımız yok. Kendi doktorlarımız var, Efsun var. Kendi hastalarımızla kendimiz ilgileniriz biz.
Sen hep böylesin değil mi? Böyle dikenli, ön yargılı. Hiç asla karşındakini dinlemene gerek yok. Ama yani Emir'cim her zaman haklı olamazsın. Bunu anla artık. Bazen karşındakine de kulak vermen gerekiyor.
Neye kulak vereceğim ben? Ya da sen bana neyi anlatacaksın? Sanki olanlar dün olmuş gibi bana neyi açıklayacaksın?
Ertesi gün anlatmaya çalıştığımda dinleseydin o zaman.
Neyi dinleyecektim? Beni nasıl aldattığını mı dinleyecektim? Ya da sana ilk öpücüğünüz nasıldı, nasıl tanıştınız bunları mı sorsaydım sana? Bunları mı dinleyecektim?
Evet. Dinleseydin. Benim ne kadar yalnız kaldığımı, bugün geleceğim, yarın geleceğim yanına diye yıllarca beni nasıl oyaladığını, benim hiç bilmediğim bir ülkede tek başıma neler neler yaşadığımı, ne kadar üzüldüğümü, nasıl bir hayal kırıklığına uğradığımı.
Sonra işte senden umudu kesince de nasıl başka birine sığınmak zorunda kaldığımı keşke bir kere dinleseydin Emir. Ha?
Sus Sevda. Sus. Bu rezilliği konuşmanın kimseye faydası yok. Karşımda daha fazla küçülme. Yıllardır kime sığındıysan ona geri dön. Benim hayatımda sana yer yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.